Evet arkadaşlar, bugün teleferikteyiz gördüğünüz gibi.
Kuleye gitmek üzereyiz.
Sayın Kule'ye gidiyoruz arkadaşlar. Teleferikten aşağıya çok korkunç gözüküyor. Her şey çok minik gözüküyor değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar kuleye ben de merak ediyorum ama sadece o yazar kuleye ulaşabiliriz.
Baksanıza. Baksanıza çok güzel. Şu denize bakalım mı arkadaşlar? Çok güzel değil mi ya deniz manzarası? Sanırım geldiyse geldik geldik.
Daha binmedi Berat.
Evet biraz beklesek şuradan yani neyse boş ver
Hı.
Arkadaşlar aşağısı çok yüksek.
ona. Evet arkadaşlar, karşıya baksanıza çok güzel gözüküyor.
Kaçırdı mı boş gidiyor.
Baksanıza şöyle artık evlerden büyük gözüküyoruz
Son daha da yüksek olacak.
Kaçırdı mı boş gidiyor.
arkadaşlar sanırım.
Evet.
Şu doğaya bakın doğaya. Geldiyse dağdan da büyüyoruz arkadaşlar artık yani.
Arkadaşlar şu binaya görüyor musunuz?
Arkadaşlar şu arabaya bakın, şu arabalara baksanıza minnacık minnacık oyuncak gibiler.
Arkadaşlar gördünüz mü şurada havuzlu bir bina vardı.
Aha yanımızdan birisi daha geçiyor sanırım ama neyse. Hadi arkadaşlar dağa neredeyse ulaştık. Evet neredeyse dağa ulaştık.
Arkadaşlar işte kuleyi görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, biz burada manzaramıza devam edelim gördüğünüz gibi.
Şurada kulemiz.
Evet arkadaşlar, çok güzel değil mi? Şurada bir tane delik gördüğünüz. Delik var sanki. Evet arkadaşlar, çok tuhaf bir yerdeyiz.
Arkadaşlar işte burası teleferik.
Arkadaşlar evet neredeyse
Çok yavaş gidiyor ama
daha geldi.
Hediye
Evet arkadaşlar.
kule çok heyecanlı.
Yani çok yükseğe çıktık
Yani
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz.
arkadaşlar artık. Buradan düştükler. Sanırım artık biraz sallanıyoruz arkadaşlar. Bu biraz korkunç. Yani acayip korkunç.
Arkadaşlar düşersek buradan çok fena ölürüz.
Evet arkadaşlar, düştüğümüzü düşünsenize. Arkadaşlar bir de burada kaldığımızı hiç düşünemiyorum. Oh ya ana telefon. Oy arkadaşlar bana bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar eğer burada kayarsak korkmayın, güvenliği arayıp güvenlik bizi kurtarır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir yerdeyiz şu anda.
Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz?
Şu ağaçlara baksanıza. Şu ağaçlara, şu ağaçlara. Yani çok güzel.
Buradan her yer görünüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar baksana.
Aa, arkadaşlar bakın havuzlu bir ev gördüm.
Arkadaşlar şuna bakın şuna.
Harbiden lan.
Hı?
Ha.
Arkadaşlar kuleye
Gördün mü?
Arkadaşlar bakın şurada havuçlu bir tane ev
yaklaştık.
İnerken buradan mı
Görebiliyor
vardı.
gidiyor?
musunuz?
Arkadaşlar denize bakın. Çok güzel. Bak bak şuraya bak. Arkadaşlar şimdi sanırım telefonun en üst sonuna çıkıyoruz arkadaşlar. Şurada sanki kule gibi bir şey var sanki.
Kale.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar bakın kule
Kale, kale.
Evet arkadaşlar, sanırım orası gideceğimiz kale.
şurada.
Evet arkadaşlar, neredeyse kaleye ulaştık.
Dönüşte de aynı geliyoruz.
Çok yani acayip yüksek bir yerdeyiz.
Nasıl aynı?
Para veriyoruz mu?
Şöyle bakarsak.
Yok, hayır.
Yani şuralarda ev var ya.
Vermiyoruz değil mi?
Şurada bir tane
Arkadaşlar kanalı
Nereye konuşalım
kalemiz var.
beğenip
ben de?
Şimdi o kaleye çıkacağız biz arkadaşlar.
abone olup like atmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar kanalım böyle videonun devam gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olursanız böyle videonun devamı gelir arkadaşlar.
Videoya devam edelim lütfen.
Evet şimdi neredeyse şeye ulaştık sanırım.
Kale.
Kaleye.
Arkadaşlar bakın ilk önce size Kuleyi
Alanya
Bakın Alanya Kalesi'ne ulaştık.
gösterelim.
Şurada bir tane daha kale varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, iki tane kalemiz var şu anda.
Arkadaşlar şu anda teleferikteyiz sorarsınız.
Şurada da bir tane var. Evet arkadaşlar, şurada bir tane bayrak var sanırım. Öndekiyiz artık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an acayip yüksek bir yerdeyiz. Öyle bir hani acayip, bakın da şu binalara.
Arkadaşlar burada kayarsa çocuk yorumlarını adını yorumlara yazın.
Şu binalara bakın arkadaşlar, şu binalara.
Biz de buradan kurtaralım.
Arkadaşlar hadi devam ediyoruz. Evet, böyle büyük büyük bir
Like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
yerdeyiz. Aha bakın arkadaşlar, siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Bir tane gemi geçiyor sanırım oradan. Neyse hadi bakalım. Son düzlükler geldiyse geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada dünyadaki her şey görünüyor.
Şuraya manzaraya bakın ya. Acayip güzel bir yerdeyiz. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Şöyle şuraya geldiğimiz anda bir sarsıntı yaşanıyor sanki. Evet arkadaşlar, işte geldik sayılır.
Arkadaşlar şurayı merak ettiyseniz orası ıslandırıcı, oradan ıslanıyoruz.
Neredeyse geldik. Arkadaşlar size tekrarlayayım, unutmayın kanalımıza like atıp abone olursanız böyle videonun devamı gelebilir arkadaşlar.
Arkadaşlar işte sonuna geldik.
İşte sonuna geldik. Burada yine sarsıntı başlayacak mı? Evet başladı arkadaşlar. Şurada bakın arkadaşlar.
Tamam, durdur şimdi.
Geldi. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle bir video biraz değişik gözüküyor çünkü burada acayip büyük bir şey var, yani güneş. Şurada görebilirseniz deniz var. Acayip yüksek bir alandayız. Gördüğünüz gibi kayalar. Bu merdiven sanırım bitecek mi bitmeyecek mi? Çok merak ediyorum. Şuraya bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar yuvarlanmak istemezsiniz.
Arkadaşlar bu merdiven sanırım çok uzun sürecek yahu.
Arkadaşlar maalesef böyle.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi kale orada. Evet çok güzel bir kale bulduk arkadaşlar sizle. Herkese hoşça kalın. Bye bye.